Videoya like atmayan herkesin evine gideceğim.
Oha, ne diyor? Merhaba arkadaşlar, ben Hayalet Avcısı Okan. Evet, yeni adım, yeni lakabım nasıl arkadaşlar? Hayalet Avcısı Okan. Bu gece gerçekten sizinle beraber çok korkunç bir şey yapacağız. Biliyorsunuz geçenlerde My Little Pony'nin Exe videolarını izledik. Hem de gece üçte izledik. Ve neler olduğunu hatırlıyorsunuzdur. İzlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izleyin o videoyu da buraları bir yere koymuşumdur. Bugün de Pinkie Pie Exe'nin numarasını buldum arkadaşlar. Sizinle beraber Pinkie Pie Exe'yi gece üçte görüntülü bir şekilde arayacağız. Bakalım ne olacak, cidden ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Biraz da korkuyorum. Güzel şöyle bir beş bin like bekliyorum. O S V C ailesi, Gumball Team, size güveniyorum. Alt taraftan mutlaka her izleyen like butonuna yumruk atsın. Like'larınızı bekliyorum. Bakın size gerçekten güveniyorum canım ailem benim. <laughs> Kanalıma videoda mutlaka abone olun, bildirimleri açın. Yeni videomdan haberdar olmak için mutlaka abone olun ki videolarımın bildirimleri size gelsin. Ben video attığımda size bildirim gelsin. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın kesinlikle. Ve de bir önceki videoya gelen beş güzel yorumu rastgele ekranda çıkarıyorum. Birinci yorum, ikinci yorum, üçüncü yorum, dördüncü yorum ve beşinci yorum. Sizin de bu şekilde yorumunuzun ekrana çıkması istiyorsanız hemen aşağıya güzel yorumlar atıyorsunuz. Bekliyorum yorumlarınızı. Her neyse artık şu aramaya geçelim. Merhaba yazarak başladım arkadaşlar. Ve şu an çevrim içi, bakın fotoğrafını da görüyorsunuz. Pinkie Pie, ama bu normal Pinkie Pie arkadaşlar. Cidden sevimli bildiğimiz Pinkie Pie. Ama ben Pinkie Pie exe diye yazdım. Merhaba Okan dedi. Cevap erkenden geldi. Merhaba Okan dedi. Beni tanıdın mı Pinkie Pie? Beni tanıdın mı Pinkie Pie yazdım arkadaşlar. Bakalım ne diyecek? Fotoğrafında gayet normal duruyor. Bilmiyorum, exe hali diye biliyorum bu ama exe değilse arkadaşlar daha iyi bizim için. Yani en azından bana zarar vermez. Güzelce konuşuruz. Bakalım ne olacak, cidden ben de merak ediyorum. Korkmaya başlıyordum ama şu an biraz rahatladım gibi. Tanıdım, evet. Kimim ben? Adımı söylemedim bu arada. Merhaba Okan demiş. Demek ki tanımış. Kimim ben dedim. Bakın ne diyecek Pinkie Pie. Bu arada ben geçen videoda hep Pinkie Pie demişim. Yorumlarda, e, chatte böyle yorumlarda canlarım sizler söylemişsiniz Pinkie Pie diye okunuyormuş. Evet, bir cahillik yapmışız arkadaşlar. Yanlış söylemişiz. Videolarımızı çekiyorsun. Evet, doğru bildin. Hatta geçen senle ilgili video yaptım. My Little Pony ile ilgili. Bir dakika, Pony'yi yanlış yazdım. Pony ile ilgili. Sen evime geldin. Bana saldırdın.
Saldırdın diyecektim. Arkadaşlar o videoyu hatırlıyorsunuzdur. My Little Pony'nin Exe videonu izledikten sonra Pinkie Pie Exe evime geldi. Hatta burada güvenlik kamerasından falan bakmıştık. Arkadaşlar şu an güvenlik kamerasına bakıyorum. Bakın salondan konuşma sesleri gelmişti dediğim gibi. Hemen güvenlik kamerasını açtım ve şu an siz de ekranda görüyorsunuz abi. Sonra bana saldırıyordu Rainbow Dash, yani gökkuşağı kanatlı. Beni o kurtarmıştı. Cidden inanılmaz korkmuştu arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. YouTuber Okan Sarıoğlu sen dedi, tanıdı beni. Zaten tanısın yani, evime kadar geldi, beni öldürmeye çalıştı. Evet saldırdım. Neden bana saldırdın? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Neden bana saldırdın? Ben sana hiçbir şey yapmadım yazdım. Bakalım ne diyecek. Yani profil fotoğrafına bakılırsa gayet normal Pinkie Pie gibi duruyor arkadaşlar ama bilmiyorum, sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Pinkie Pie Exe hakkında veya My Little Pony hakkında, My Little Pony Exe hakkında nasıl videolar gelsin yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz tüm yorumlarınızı okuyorum, kalp atıyorum, cevap vermeye çalışıyorum elimden gelince. O yüzden bekliyorum yorumlarınızı da. Çünkü bizimle çok uğraştın, ben de seninle uğraştım. Lan ben sana ne yaptım ki? Arkadaşlar ben ne yaptım? Direkt bana böyle söylüyor. Konuşmaya başladık. Yavaştan böyle bir ürperti gelmeye başladı. Normal Pinkie Pie sandım ama yazıyor şu an. Ne yapıyor? Uzun bir şey mi yazıyor? Bekliyoruz. Lan ben sana ne yaptım ki dedim. Harbiden ben bir şey yapmadım ki arkadaşlar. Yani gece üçte Exe videonu izledik tabii. Bu biliyorsunuz gece üçte böyle şeyler yapıldığında hani onları çağırmış gibi oluyoruz. Bir şey yazmıyor lan. Niye bir şey yazmıyor? Bekliyoruz, hala bir şey yazıyor. Teminden beri benimle dalga geçer gibi hareket ediyorsun. Seni keseceğim. Oha neler diyorsun. Seni keseceğim diyor arkadaşlar. Zaten daha önce evime geldiğinde gördünüz, bana saldırıyordu az da. Bu sefer de seni keseceğim. Bıçakla doğrayıp asacağım seni diyor. Oha bu nasıl psikopatça konuşuyor böyle. Abi bu sevimli at nasıl böyle konuşabiliyor gerçekten. Lan! Lan profil fotoğrafını değiştirmiş. Görüyor musunuz? Oha, profil fotoğrafında normal Pinkie Pie vardı ama şu an Pinkie Pie Exe var. Çok korkunç, tipe bak. Ananı satayım. Seni öldürdüm, bekle beni. Profil fotoğrafına ne yaptın lan sen? O hal ne öyle?
Beni öldürecek misin? Arkadaşlar gördünüz mü profil fotoğrafını? Çok korkunçtu. Videoyu geri alıp bakabilirsiniz. Bakalım ne diyecek? Biraz konuştuktan sonra Pinkie Pie Exe'yi görüntülü bir şekilde arayacağım arkadaşlar. Açacak mı açmayacak mı? Bunu da göreceğiz. Umarım açar, bakalım neyle karşılaşacağız. Yazıyor. Öldürmek ne kelime, seni kesip yakacağım. Oha neler diyorsun lan sen. Arkadaşlar şu an gerçekten tüylerim diken diken oldu lan. Abi kafayı yemiş. Çizgi film karakterlerinin eksi hallerini biliyorsunuz, ne kadar tehlikeli, korkunç oluyorlar. Neler neler diyor. Benimle uğraşmayacaktın, bittin sen bittin. Hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın. Benim arkamda O S F C ailesi var. Bakın sizden bahsediyorum. O S F C ailesi var. Hatta Gumball Team var yazayım. Gumball Team var. Siz hem O S F C ailesini seviyorsunuz hem Gumball Team'i seviyorsunuz. O yüzden ikisini de yazdım. O anda olur mu bilmem. Ne diyorsun lan sen? Onlar hep benimle, hep benimle olur. Gelince göreceksin, seni öldüreceğim. Abi bak gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bu Pinkie Pie Exe ne yapalım? My Little Pony Exe hakkında nasıl videolar gelsin mutlaka yorumlara yazın. Rainbow Rainbow Dash beni nasıl kurtarmıştı ama gördün mü? Bakın önceki videoda Rainbow Dash yani gökkuşağı kanatlı beni kurtarmıştı biliyorsunuz. Şimdi ondan bahsettim. Bu Pinkie Pie Exe'nin en nefret ettiği karakter Rainbow Dash arkadaşlar. Zaten bunu önceki videolarda görmüşsünüzdür. Bilenler vardır belki, yorumlara yazın. Pinkie Pie Exe Rainbow Dash'ten nefret ediyor arkadaşlar. Onu hep öldürmeye çalışıyor. Onu da çok fena şekilde öldüreceğim. Bittiniz hepiniz. Keseceğim sizi. Sen beni öldürecekken, sen beni öldürecekken Rainbow, bir dakika yazamadım. Yazamıyorum lan. Rainbow Dash osurarak gelip beni kurtarmıştı. Hatırladın değil mi? Şöyle bir de gülen yüz atıyorum. Siz de hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Hatırlıyorsanız kendinizi belli edin yorumlarda. Rainbow Dash harbiden böyle osuruyor mu bilmiyorum, arkasından gökkuşağı çıkıyor. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Pislik herif yazdı. Ben yapmadım, o yaptı. Arkadaşlar şimdi olmayacak bu. Eyvah, beni kurtaramayacağını söylüyor Rainbow Dash'in. Abi ben şimdi hemen görüntülü bir şekilde arayacağım arkadaşlar. Pinkie Pie Exe'yi görüntülü bir şekilde hemen arayacağım. Hepinizi öldüreceğim, bekle beni Bursa diyor. Şu anda Rainbow Dash, lan ne Rainbow Dash'i, Pinkie Pie Exe'yi görüntülü bir şekilde arıyorum arkadaşlar. Siz de duyuyorsunuz, FaceTime'dan arıyorum. Bakalım açacak mı arkadaşlar? Açarsa da neyle karşılaşacağız bunu da bilmiyorum gerçekten. Şu anda çalıyor, bakın görüyorsunuz.
Oh, açtığı gibi size göstereceğim zaten. İyice gerilmeye başladım arkadaşlar. Neler neler dedi gördünüz siz de zaten. Eğer isterseniz bu arada Rainbow Dash'i de arayabilirim görüntülü bir şekilde gece üçte falan. Bilmiyorum o da delirir mi, eksi haline dönüşür mü? Onu da görmüş oluruz. Rainbow Dash'i de arayalım mı gece üçte, yazın mutlaka onlara. Bekliyoruz arkadaşlar. Hadi Pinkie Pie X'i aç bakalım. Oo, açtı. Açtı ama siyah ekran, ne oluyor?
Lütfen beni rahat bırak Pinkie Pie.
Oha!
Neredesin?
Lan!
Bakalım buraya.
Rainbow Dash şu an Pinkie Pie'den kaçmaya çalışıyor.
Ve seni öldüreceğim.
Oha! Neler diyor?
Değil, Okan'ı da öldüreceğim.
Lan Okan'ı da öldüreceğim diyor. Gördünüz mü? Pinkie Pie Exe Rainbow Dash'in peşinde, öldürecek onu. Abi.
Bu videoya like atmayan herkesin evine gideceğim.
Oha, ne diyor?
Korkmuyor musunuz?
Like atın arkadaşlar, ne dediğini duydunuz. Oha ve kapandı galiba, kapandı arkadaşlar. Evet, kapanmış. Arkadaşlar Pinkie Pie Exe'nin neler dediğini duydunuz. Beni öldüreceğini söyledi ve Rainbow Dash'in peşindeydi abi. Rainbow Dash'i de yakalarsa öldürecek abi, çok kötüydü. Umarım Rainbow Dash'i yakalayıp öldürmez arkadaşlar. Biliyorsunuz beni Rainbow Dash kurtarmıştı ve sonunda da herkesin evine geleceğini falan söyledi. Umarım bana bir zarar vermez arkadaşlar. Bilmiyorum. Şu anlık bir şey yok gibi. Ben burada videoyu hızlıca kapatıyorum. My Little Pony Exe hakkında, Pinkie Pie Exe hakkında nasıl videolar gelsin mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Cidden korkuyorum arkadaşlar. Videoyu hemen bitiriyorum. Videomun sonuna kadar arkadaşlar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sonunda bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz O S F C ailesi. Gumball Team.